Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde ne yapalım? Şurada bakın, geçen derste bununla ilgili bir örnek yapmıştık. Şu prosedürle ilgili arkadaşlar bir örnek daha yapalım. Bakın şöyle Visual Basic nokta net'i bir açalım. Forma şöyle bir tane buton yerleştirelim. Buton üzerindeki yazıyı değişelim. Ne diyelim işte? Başkentimiz diyelim. Bakın şöyle buton tıkladım. Buton neyine geldim? Kod ortamda. Şimdi geçen derste ne yapmıştık? İşte geçen derste basit bir e, prosedür örneği görmüştük. Bu derste ne yapalım? Bu örneği arkadaşlar biraz ilerletelim. Şimdi bakın şurada ne yapalım? E, şurada basit bir prosedür daha yazalım. Bakın şöyle sub diyorum. Sub'ı dedikten sonra ne yapacağım işte? E, prosedürümün ismini yazacağım. Prosedürümün ismi ne olsun? Başkent olsun. Başkent. Bakın ne yaptı? Kendisi burada otomatik olarak end sub'ı attı. Şimdi şurada ne yapalım? Şurada bir değişken tanımlayalım. Dim diyorum. Dim neydi? Değişken tanımlarken kullandığım kelimeydi. Dim diyorum. Veri isminde string tipinde bir değişken tanımlayalım. Veri değişkenine şu aktarmayı yapalım. Input box'tan kullanıcıdan ne yapalım? İşte başkenti yazmasını isteyelim. Bakın şöyle e, ne diyelim şuraya? Şunu diyelim işte. Başkentimizi yazın diyelim. Bakın şöyle. Bakın burada ne yaptım işte input box dedim. Input box neydi? Input box kullanıcının veri yazdığı bilgi pencereleriydi. Input box'tan ben ne yaptım işte kullanıcıdan başkentimi aldım. Ondan sonra bunu ne yaptım? Şurada veri değişkenini aktardım. Ondan sonra ne yapalım? Message box'ta veri değişkenini şöyle bir ekranda görelim. Buraya ne diyelim açıklama olarak? Başkentimiz diyelim. Başkentimiz eşittir. Birleştir. Ne yapacağım? Veri değişkenini buraya çekeceğim. Bakın buraya veri diyorum. Şimdi bakın şurada ben ne yaptım? Başkent isminde bir prosedür yazdım. O prosedüre ne yapacağım?
Şurada bakın arkadaşlar, buton click olayına yazacağım. Onu nasıl yapacağım? Onu da şöyle yapacağım. Prosedürün ismi başkent değil mi? Evet, başkent. O zaman buraya ne yazacağım? Şöyle başkent diyeceğim. Bakın bu. Yani bakın arkadaşlar, ben şunu yaptım. Şuradaki kodu arkadaşlar bakın hepsini ben ne yaptım? Şuradaki kodu bu prosedürün içerisine yazdım. O kodu arkadaşlar getirip burada tekrar yeniden yazmıyorum. Burada arkadaşlar bu kodu, şu işaretli olan kod var ya, bu kodu yeniden burada yazmama gerek yok. Çünkü neden gerek yok? Ben bunu bir prosedür olarak tanımladım. Bakın şurada başkent isminde bir prosedür olarak tanımladım. O prosedür de şurada bakın buton click olayında o prosedürü buraya çağırıyorum. Şimdi isterseniz şöyle çalıştırıp bir görelim. Bakalım olmuş mu? Başkentimiz diyor. Bakın ne dedi? Başkentimizi yazın. Tamam, başkentimize ne diyelim? Şöyle Ankara diyelim. Bakın okey diyorum. Ne dedi? Başkentimiz Ankara. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.